Memlekette son günlerde gerçekten enteresan, enteresan işler oluyor. Ne yazık ki bu enteresanlıklar yargı alanından geliyor. Şimdi gelin geçen hafta yaşanan olaya bir göz atalım. Başlama vuruşunu iktidar yanlısı bir gazete yaptı. Yayınladığı bir haberde İ B B soruşturması tutuklularından Fatih Keleş'in bir gruba Aziz İhsan Aktaş'ı susturun talimatı verdiği, bu çerçevede Selahattin Yılmaz isimli şahsın kiralık katil olarak görevlendirildiği iddia edildi. Fatih Keleş haber üzerine çok sert bir açıklama yaparak iddiayı reddetti ve kamuoyuyla ilginç bir detay paylaştı. Buna göre Cem Duman isimli bir avukat yanında başka bir avukatla Keleş'i ziyaret etmiş ve para ve istenen ifadeyi ver, etkin pişmanlıktan yararlan, cezaevinden kurtul demiş. Fatih Keleş ilgilenmeyince avukatlar ikinci defa ziyaretine gelerek ellerinde bir istihbarat bilgisi olduğunu anlatmış. O istihbarata göre de Keleş hakkında suikast hazırlığı konulu yeni bir soruşturma açılacakmış. Avukat Keleş'e bu defa kendisini bu soruşturmadan kurtarmayı vaat etmiş. Keleş yine ilgilenmemiş ve avukatı bir defa daha göndermiş. Keleş'in açıklamalarından sonra bir operasyon gerçekleştirildi ve Selahattin Yılmaz ile avukatların da aralarında bulunduğu on üç kişi gözaltına alındı. Yılmaz ile diğer şahıslara silahlı suç örgütüne üye olmak suçlaması yöneltildi. Hakim karşısına çıkarılan on üç kişiden onu tutuklandı. Tutuklananlar arasında Yılmaz ile avukat Cem Duman da yer alıyordu. Bu olay C H P lideri Özgür Özel'in açıkladığı avukat aracılığıyla itirafçı yapma çabasıyla ilgili olaylara yeni bir halka olarak eklendi. Özel de daha önce iki avukatın aynı yöntemi uyguladığını teşhir etmiş, avukatlardan biri ev hapsine çarptırılmış, diğeri de AK Parti'den istifa etmek zorunda kalmıştı. Özgür Özel, Aydın mitinginde AK Partililerin birbirine girdiğini söylerken, güya Fatih Keleş suikastçı tutmuş, kiralık katili tutacağını söyledikleri kişi Selahattin Yılmaz. Ne tanırız ne biliriz. Ancak M H P'nin göz bebeğidir, Devlet Bey'in yakınıdır. Aktoroslar çetesi M H P'ye de ayar vermektedir dedi. Özel'in bu sözlerine yanıt Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Selahattin Yılmaz ismini temel alarak M H P'ye ayar verildiğini iddia etmek çok ağır bir bühtan, dayanıksız ve mesnetsiz bir uydurmadır. Kaldı ki M H P'ye ayar ve istikamet vermek hiç kimsenin yapabileceği bir şey değildir. Ez cümle ve tekraren Selahattin Yılmaz ülküdaşım ve dava arkadaşımdır. İnanıyorum ki masum ve suçsuz olduğu da süreç içinde anlaşılacak ve açığa çıkacaktır.
Bahçeli'nin bu açıklamasını bir meslektaşımla konuşurken sen ne anladın diye sordum. O da ben burada asıl mesajın iktidara ve yargıya verildiğini düşünüyorum dedi. Biraz açmasını söyleyince de sözlerini şöyle sürdürdü. Gayet açık, iktidara kimse bize ayar çekemez diyor. Ayrıca Selahattin Yılmaz'ın masum ve suçsuz olduğu da süreç içinde anlaşılacak ve açığa çıkacaktır. Sözlerinden sonra Yılmaz'ın uzun süre cezaevinde tutulamayacağını göreceğiz. Ne yalan söyleyeyim, açıklamayı okuduğumda ben de aynı şeyleri düşünmüştüm. Mesajın Özel'e değil, iktidara ve yargıya olduğuna kanaat getirmiştim. Bir süre sonra Özgür Özel topa girdi ve Bahçeli'nin açıklamasıyla ilgili şu değerlendirmeyi yaptı. Bizimle ilgili de sert eleştirileri var. Selahattin bizim ülküdaşımızdır diyor. Ona nasıl katil derler diyor. Ben yapılan operasyon Bahçeli'ye had bildirmedir dedim. Katil demedim. Sayın Bahçeli'nin beni yanlış anladığını düşünmüyorum. Özgürüm, sana söylüyorum. İttifak ortağım, sen anla diyor. Demek ki Özel de bizim gibi algılamış. Bu arada şuna da dikkatinizi çekmek isterim. Özel'in avukat üzerinden itirafçı üretme konusunda yaptığı bütün açıklamalar doğru çıktı. Hali hazırda üç somut örnek ortaya saçıldı. Sizce de bu somut olaylar İ B B soruşturmasına itirafçı üretme gölgesi düşürmüyor mu? Çerçioğlu'na tekbirli destek. Hiç şüphem yok. C H P'nin Aydın mitingi, Genel Başkan Özgür Özel'in son zamanlarda Anadolu'da ve İstanbul'da yaptığı en büyük mitinglerden biriydi. Belli ki Aydın halkı yirmi altı yıldır C H P çatısı altında siyaset yaptığı halde ben Cumhurbaşkanımıza yakın bir siyasi anlayışa sahibim diyerek AK Parti'ye geçen Özlem Çerçioğlu'na çok tepkiliydi. Çoğu oyunu helal etmediğini beyan etmek için meydandaydı. Çoğu Özgür Özel konuyu değiştirdikçe Özlem istifa diye haykırarak mitingin hep Çerçioğlu ekseninde devam etmesini istiyordu. Çoğu Çerçioğlu o gece rahat uyumasın diye meydandaydı. Mitingden bir gün sonra ne oldu dersiniz? Ankara'dan telefonlar yağdı. Yalnız değilsin mealinde cümleler kuruldu. AK Parti Aydın Teşkilatı harekete geçirildi, başkana destek olun talimatı verildi. Yüzlerce AK Partili belediyeye giderek Çerçioğlu için dik dur eğilme sloganıyla destek verdi. Gelin görün ki destek ziyareti Çerçioğlu'na destekten çok kaleyi zapt etme havasındaydı. Çok merak ediyorum. Yıllardır C H P mahallesinde yaşayan Çerçioğlu ve C H P'li bürokratları tekbir sesleri ve Recep Tayyip Erdoğan sloganları arasında neler hissetti?
Kale ele geçirildiğine göre bir sonraki aşamaya geçilebilir. O da TÜGVA başta olmak üzere tarikat ve cemaat vakıflarına destek olmak. Haydi Çerçioğlu, madem yirmi altı yıl sonra İslamcı muhafazakar oldunuz, şu cemaat tarikat yurtlarının maddi sorunlarına da bir el atın.